Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Lumber Tycoon'un 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Lumber Tycoon 2'de arkadaşlar mavi oduna gideceğiz. Labirentteki gizli en iyi kıran Alpa baltasıydı galiba, sağ olsun bana verdiler, sağ olun. <laughs>
Eyvallah.
O zaman hızlı bir şekilde araçlarımızı alalım.
Geliyorum.
Dur abi, ben direkt şu vagonumu bağlayayım. Daha fazla odun almak istiyorum çünkü. Dur, birisi ışıkçımız olsun abi, o alsın. Ben mavi odun yükleyeceğim çünkü giderken bug'a girebiliriz.
Ben de
Birisi ışıkçı olsun abi.
Ben yapamam ya.
Bütün ışık
Ben tutamıyorum.
alsın abi, alabilecek. Ben baltamı aldım mı? Aynen. Alpa baltam elimde. Çok güzel. Şimdi nasıl gideceğiz?
Ben en çıkıyorum.
Forward, sen beni yanıma atla istersen. Kafana göre nasıl yapmak istersen. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan direkt yandaki kapıyı kapat. Heh. Buradan direkt arkadaşlar gemiye gideceğiz ve gemiden karşı adaya geçeceğiz ve oradan da labirente abi. Umarım inşallah kısa sürede çözebiliriz çünkü baya karışık bir labirent. Hadi bakalım. Gemi gelmiş mi?
yok. Daha gelmedi galiba gemi.
Yo, gemi orada, ben gördüm abi.
Göremiyorum.
Gemiye sürüyorum. Hadi.
Bakacağım ya.
Beni de bekle.
Sizler de gelin abi. Umarım geç kalmazsınız. Hop, tamam abi, ben geldim gemiye. Şöyle ineyim bakalım. Şimdi kapıyı da kapatayım. Evet, selamünaleyküm dayı.
Odun takmış.
Merhabalar. Bana oradan bir bilet kes. Abi düzenli olun.
Burada
Gemide giderken bug'a girme olasılığımız var çünkü. Bir de kimse abi gemi giderken aracından inmesin çünkü aşağı düşebiliyoruz.
Salih kamerada.
Ben çok yaşadım bunu eskiden oynarken. O yüzden herkes aracında kalsın gemi giderken. Yani 7 dakika sonra, evet.
Ben
Evet arkadaşlar gemimiz. <laughs> Evet arkadaşlar, gemimiz yola açıldı. Hadi bakalım. Pardon, denizlere açıldı aynen. <laughs> Gidiyoruz abi. Hadi bakalım. Geri dönecek şöyle, aynen tam karşıda abi. Hadi bakalım. O zaman buraları hızlandırıyorum abi. Evet arkadaşlar, sonunda sağ salim karaya çıktık. Bir yarım saat sürse de. Şimdi vagonumu bağlayıp labirente ineceğiz. Hadi bakalım şöyle. Geldim. Hadi abi bağlıyorum. Hadi bakalım ve bağlansana abi. Ben bunu niye kıpırdatamıyorum? Ve tamam. Abi herkes farklı yerlere dağılsın, tamam mı? Kaza yapmayın.
Tamam, ben seninle de. Ne olur ne olmaz.
Yok abi, herkes farklı yerlere dağılsın. Kaza yaparsak sıkıntı olur yoksa. Evet hadi bakalım, labirente giriyoruz. Ay darin darin narin narin nana. Şeylerim de açık bu arada. Fenerim de açık. Flashlarınızı açın abi.
Ben de geleyim mi? Bu arada.
Abi beni takip etmeyin.
abi, abi.
Herkes farklı yerden. Hadi.
Ben kaybolurum. Çıkamam bir daha.
Ben de abi.
Abi ben girdim.
Birinizi takip edeyim.
Hadi besmele, ben girdim. Yavaş yavaş gidin, birbirinize sakın çarpmayın.
Ben girdim.
Çarptığınız an çok güzel bug'a girersiniz abi.
Aynen
Evet ben abi
abi.
Atlattım bir kere var.
bura bu kadar karanlık mıydı lan? Karanlıkmış. Abi bu ne, dönüşlü dönüşlü bir şey var burada bence.
Of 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 of. Sen de
Kaybolmuş gibi hissediyorum. Abi korkuyorum, bu ne? Ekranıma canavar fırlamayacak değil mi?
Mustafa abi çıkıyormuş.
Anan bu ne lan? Abi ben kaybolmuş birisini buldum.
Aynen. Samet abi aynen o şey bazen seni öldürebiliyor ha, dikkat et.
Konuşayım be. <laughs> Gülüyor.
Abi bence deneme.
Ben seni görmedim, sen de beni görmedin, tamam mı? Doğru yol değilmiş arkadaşlar. Hemen buradan R atacağım abi. Run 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 run.
Evet abi R atarken bana R atma da.
Tam geri sola kırdım abi. Buradan sağ mı sol mu? Sağda yol yok zaten. Sol abi. Evet gidiyoruz, hadi bakalım. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Dur buradan direkt buraya giriyorum. Ve evet, sağ mı sol mu? Ben sol diyorum. Ve evet devam ediyorum abi.
Bir daha topraklı yere ya. Vallahi küfür edeceğim.
Evet burada da baş çıktı abi. Bu düz yoldan bir şey çıkmayacakmış gibi geliyor. Aha dur bir. Işık var ileride. Abi ileride ışık görüyorum. Gideyim mi? Yardırdım gidiyorum lan.
Bile.
Yardırdım. Abi ressamı buldum. Ressamı buldum.
Buldun mu abi?
Abi nasıl ya?
Ressamı buldum. Bütün resimlerini alıyorum ustam. 2 milyonum var. Ver bunu bana.
Bana da versene bir iki tane. Bir tane verirsin artık yani.
Tamam lan dur. Hepsinden ikişer tane alayım abi. Attım bunu arkaya. Araba sesleri kulağıma geliyor. Umarım bulursunuz.
Aynen Samet abi galiba bulunur.
Vallahi ben senin gardı yanındayım.
Samet abi çok dar yerler var.
Abi bunu da satın aldım.
Çok dar yerler var.
Dar yerlerse abi yanlış yerdesiniz.
Değil mi?
Dar değil benim olduğum yerler. Abi dur, bunu da attım içeriye.
Tamam abi hiç.
Tamam. Aa küçük. Aynen küçük. Onu da sen al. Bakayım başka hoşuma gidecek.
Abi darsa mavi açtır bu arada.
Abi şu çok güzel lan. Ben bunu da alıyorum. Ver bunu da.
Abi help me.
Ben bunu da istiyorum abi.
Yardım edin bana.
16 binmiş. Ver abi ver. Parası senin olsun ya. Ben bu eseri bırakmam. Attım abi arkaya. Bakayım başka ne alayım? Şurada güzel bir gemi manzarası var. Onu aldın mı? Bakayım. Gemili.
Abi.
Abi bir tane adam buldum.
Adam bulduysan <laughs> bir şey yapamazsın, geri döneceksin.
Ne yapayım?
Abi ananas. Ananas severim. Ananas da alıyorum.
Evet abi.
Oha, bu ananas 240.
Galiba.
Oha, parasına bak. Alıyorum lan ananası.
Evet abi, mavi ağacı buldum. Mavi ağaçtayım ben.
Harbi mi? Mavi ağacı buldun mu?
Aynen abi.
Tamam, kır abi.
Ben kayboldum. Beni bulun ya.
<laughs> Salih gitti.
Abi bütün mavi ağaçlarım döküldü ya. Hiç toplayıp toplamakla uğraşamam valla.
Abi ben tablo, hatta dur bir, o tablolar yere düşer abi, gördüm. Dur. Şey yapalım. Bazılarını şuraya atacağım çünkü çok fazla tablo aldım ben. Alırsam mavi ağaçtan birkaç tane alacağım.
Bir şey yaramıyor.
Bulabilirsem tabi. Abi bir de bunun çıkışı var bu arada.
Aynen abi. Çıkış zaten hepsi.
Basit olur ya. O basit. Abi gemi gelme süresi var mı?
Bak şimdi Samet abi bir hile yapıyorum. Samet abi bir hile yapacağım şimdi. Ama hile değil. Programlı değil yani.
Aha anan.
O Samet abi.
Resimlerim döküldü.
<laughs> Samet abi ne yapıyorsun ya? Tam hile yaptım. Seni bulmaya geliyordum. Yok Samet abi ya, ben mavi ağaçı buldum. Ondan sonra kestim. Fakat odunların hepsi döküldü. Ben de toplamaya uğraşmadım onları. Yani yerde mavi ağaç parçası falan görürsek mavi ağacın odunu.
Bilirsin ya, zaten yol bilirsin. Barbunya.
Hayır hayır, yolu bilmiyorum. Tamamen random gittim.
Bütün tabloları bul abi, bütün tabloları düşürdü ya. Düşür ne oğlum, konuşamıyorum artık sinirden. Toplayın abi.
Ama çıkışa götürüyorum galiba. Aynen abi gel çıkışa gel. Gel gel abi. Bence hiç mavi ağaca risk atmayalım abi.
Aynen aynen, boş ver.
Çıkışa getirdim.
Tamam abi, mavi ağaç bulmaya gittik, ressamı bulduk.
Aynen abi. Şansa hep böyle geliyor zaten.
Oh be, çıkışa geldik abi sonunda. Bir derin nefes alalım artık.
Aynen abi.
Oh be. Aa, tablo düştü, tablo gitti lan.
<laughs> Geliyorum.
Dur oğlum, o tablolar çok değerli. Belki yolda bir tanesini düşürmüşümdür de neyse. Lumber Tycoon kötü abi, ne yapayım, benim suçum yok. Oyun kötü.
Vagon beni baga soktu ya. Bu ne?
Hah dur abi, şimdi tablolarıma bir bakalım. Oh be, çıktık abi sonunda, yeter.
Abi şimdi Salih'i bulmak lazım. Salih.
Abi bak ananas tablom orada. Oh budur abi, tamam orada. Tamam abi, altta kalmış. Ananas tablosu candır ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonunda geldik abi, çok şükür. Hadi çıkalım buradan artık. Yavaş yavaş.
Abi yavaş yavaş.
Önce şu arkadaki arabaları çekin abi. Tamam abi, artık geri çıkıyorum. Dur abi, dur dur dur, sen çıkma, ben çıkayım önce. Baga gireriz. Bak bak bak, gördün mü?
Çabuk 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 çabuk.
Resim arabanın önünden fırladı. Bu nasıl oyun lan? Bu nasıl oyun?
Geldim.
Abi sonunda geldim. Oh be. Dur direkt tabloları çıkartacağım. Dur şuraya bir geleyim abi.
Evet abi ben haberin olsun.
Abi şu piu piu ne işe yarıyor? Ben çok merak ettim, biliyor musun? Bu arada arkadaşlar tabloların fiyatları umurumda değil. Benim favorim şu ya. Yemin ederim valla.
Bir bu abi.
Şu çok iyi değil mi abi? Dur bir. Nereye koyayım bunu? Bunu makineme asacağım.
Hangisi?
Abi bence boş boşuna kullanma. Ya ne sonra yerlerini değiştiririz ya.
Aynen, yerleri değiştirilebiliyor.
Evin içine koyacağız.
Sıkıntı yok. Aa, ters koydum lan.
Senin bende bir malzeme kalmıştı, onu hemen getiriyorum.
Oğlum bu ne lan, koyamıyorum. Abi vallahi şu tablo çok güzel. Ben bu tabloyu bayıldım ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Bence güzel bir bölümde, biraz uzun oldu ama. Bu arada bu mavi odunlar için farklı bir bölüm yapacağım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar ev inşa etmeyi düşünüyorum. Videoya güzel bir like atarsanız gerçekten güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.